Fas Casablanca demir sahasından selamlar, sevgiler. Seyirde olan meslektaşlarıma Allah selamet versin. Kısaca kendimi tanıtayım. Hasan Fettah, kırk sekiz yaşındayım. Bundan yedi yıl öncesi vasıflı vasıfsız diye iki bin üç bin dolara gemi ilanları gördüm. Araştırmam sonucunda evime en yakın olan Mecidiyeköy'de bulunan Avrupa Denizcilik Hasan Kaptan'ın numarasını buldum. Konuştum. Daha sonra gittim yüz yüze konuştum. Hasan Kaptan'ın bana şu şekilde bir sözleri oldu. Hasancığım, benim şirketim yok. Benim gemim yok. Ben burada kurs veriyorum. Gemi adamı cüzdanı çıkartıyorsun, sağlık raporu çıkartıyorsun, pasaportunu da çıkartıyorsun, işini kendin buluyorsun demesi oldu. Güvendim ve aynen başladık. Kurs bitiminde gemi adamı cüzdanını aldım. Pasaportumu ve sağlık kartımı da aldıktan sonra Marmara içinde bir sekiz ay küçük gemide çalışıp vardiya tutma ve can kurtarma sertifikalarını cüzdanıma işlettim. Daha sonrasında büyük şirketlere, büyük gemilere gittim. yedi sene boyunca yaklaşık Asya, Avrupa, Afrika, hatta Amerika kıtalarına gittik. Çoğu ülkede dışarı çıktık. Limanlarda çıkış serbestti. Şu son iki seneden beri koronadan bazı kısıtlamalar var. Şu anda Afrika'nın dışında kısıtlamalar kalktı. Bizim karadan bir farkımız var. Biz denizde özlem duyuyoruz. Bunun neticesinde de karadan gene bir farkımız var. Karada çalışan bir vatandaştan yaklaşık dört kat, beş kat, hatta zabitlerin on kat kadar maaş aldığını söyleyebilirim. Maaşımızı dolar üzerinden alıyoruz. Gittiğimiz ülkelerde dışarı çıkış varsa çıkıyoruz. Şu anda küçük bir gemide çalışıyorum. Gördüğünüz gibi gemimiz on sekiz metre genişliğinde, yüz kırk metre uzunluğunda sekiz bin beş yüz tonluk bir gemi. Burada yükümüzü tahliye ettikten sonra büyük ihtimal Portekiz'den Türkiye'ye döneceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum.